Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Demiştik ki geçen dersimizde arkadaşlar, şeytan insana 10 kapıdan 10 cihetten yaklaşıyordu. Bunların 1'den 7'ye kadar saymıştık. Bugün inşallah 8, 9, 10'u sayıp böylece şeytanın yaklaşma kapılarını bitirmiş olacağız inşallah. Sekizincisi, nazartu feyzâ huve ye'ti min bâbil buhli. Şeytan diyor insana cimrilik cihetinden gelir. Ya verme, azalır. Ne hakkı var ki sende? Verme. İşte çocuğun ihtiyacı var, hanımın ihtiyacı var. İşte bir araba daha alırsın, bir ev daha alırsın, bir iş daha kurarsın. Verme, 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 verme. Sonra diyor bakarsın ki insanoğlu gitmiş ya. Gitmiş. Şeytanın yaklaştığı cimrilik babından. فَقَابَلْتُهُ بِفَنَاءِ مَا فِيهِ فِي اَيْدِ الْخَلْقِ. Ben de bunu diyor insanların elindeki her şeyin fani olacağını, gerçek baki olanın ise Allahu Teala olduğunu düşünerek karşıladım diyor. Allah Allah, nasıl bir düşünce. Allah'ım bizlere de nasip eyle inşallah. Cömertlerden eyle. Çünkü cömert Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın. Cimri Allah'tan uzak, peygamberden uzak, insanlardan uzak ve cennetten uzak ya. Kardeşim insanların elindeki hepsi bir gün gidiyor yani. Ha, dedelerine bak, babalarına bak, ondan öncekilere bak. Dedelerimiz 3 kıtaya at sürmüşler, 3 kıtaya sahip olmuşlar. Şimdi hiçbiri yok. İnsanların senin elinde gidecekse, sen bu malın bekçisiysen niye cimrilik ediyorsun? Ver Allah için ya. Ver Allah için. Bunu da diyor Allahu Teala'nın şu ayet-i kerimesiyle destekledim. مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ bak. Allah sizin yanınızdaki dünya malı tükenir. Allah katındakiler ise bakidir. Bak baki olanı geçici olanla değiş ya. Senin vermediğin şeyler geçici olan şeyler. Ama Allah-u Teala'nın katındaki bakiler ya. Sekizincisiydi muhterem arkadaşlar. Ve tâsi'u dokuzuncusu nazartu feyzâ ve ye'ti min bâbil kibri. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Kibir kapısından yaklaş. Sen üstünsün, sen şöylesin, sen böylesin. Dedik ya daha önce işte ya sen Türksün, sen Kürtsün, sen Arapsın diye insana bu cihetten yaklaşır. Ya işte sen zenginsin, sen filanlardansın, sen şöylesin diye insana kibir kapısından yaklaşır. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. فَقَابَلْتُهُ بِالتَّوَادُ. Allah Allah. Ben de onu diyor tevazuyla karşıladım. Tevazuyla defettim. Çünkü Allahu Teala Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üçüne de yemin ederek söylüyor ki men tevâda'a lillah fekad rafa'ahullah. Kim Allah için tevazu gösterirse Allahu Teala onu yükseldir ya.
Sen yükselmek istiyorsan, Allah katında da, peygamber katında da, insanlar katında da, ahirette de yükselmek istiyorsan, öyleyse alçak gönüllü ol. Bak, ve ağaca bak yani, ağacın misaline bak, meyveler olgunlaştıkça ağacın dalları sarkılmaz mı? İşte o olgunlaşanları insanlar yerler. Hiç dalın başındakini yer mi olmayan? Sen de olgunlaşmak, kemalleşmek istiyorsan ehli tevazudan ol, kibir sahibi olma. Bunu da diyor Allahu Teala'nın şu ayet-i kerimesiyle destekledim. İnna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabail lite'arafu inne akramakum indallahi etkakum. Ey insanlar, doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Yani üstünlük görmek için değil, tanışmanız için filanlardan filanlardan desinler diye. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Demek ki sen Allahu Teala'nın yanında değerini, kıymetini ölçmek istiyorsan, yani Türk olduğun için, Kürt olduğun için, Arap olduğun için değil ya, takva sahibi olduğun zaman Allah'ın yanında kıymetliymiş. Allah'ım inşallah cümlemizi takva ehlinden eyleye. Zira Allah Resulü Aleyhisselam böyle dua etmiş ya, Allahümme inna nes'elukel huda ve sedade ve tuka. Ya Rabbi senden hidayet, doğruluk ve takva isterim diyor. Allah'ım cümlemizde inşallah kardeşlerim takva ehlinden eyleye. Onuncusu ise vel aşiru nazartu feyzâ huve ye'ti min bâbi tam'i. Bir baktım ki diyor şeytan insana 10. geliş şekli ise açgözlülük. Açgözlülük yani. Allah'ım bundan da cümlemizi muhafaza eylesin. فَقَابَلْتُهُ بِالْاِيَاسِ مِنَ النَّاسِ. Bunun üzerine ben de insanların elindekilerinden ümit kesmek ve Allah katına güvenmek, Allah katındakine güvenmek suretiyle buna karşılık verdim. Açgözlülük var. Açgözlü olma kardeşim. Allah katında çok, Allah sana da verir dilerse. Açgözlü olmanın anlamı yok. Ve thikatu bima indallah. Fekultum, ve bunu diyor Allah-u Teala'nın şu ayet-i kerimesiyle destekledim. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Allahu Teala kim Allah'tan korkarsa Allahu Teala ona ummadığı yerlerden rızık kapısı açar. Sen yeter ki Allah'tan kork. Allah'tan kork, faizden sakın. Allah'tan kork, zinadan sakın. Allah'tan kork. Allahu Teala sana ummadığın yerlerden rızık kapısı açar. Ve yerzuku min haythu la yahtesib. Beklemediği, ummadığı yerlerden Allahu Teala ne yapar diyor ona? Rızık kapısı açar diyor. Allah'ım inşallah muhterem kardeşlerim açgözlülükten, kibirden ve cimrilikten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Allah'ım inşallah duyduklarımızla, bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Genel itibariyle bütün onunu özetlersek, şeytanın gelme kapılarını özetlersek hırs, suizan, iki uzun emel, üç rahatlık ve bol nimet, dördüncüsü kendi kendini beğenme, beşincisi Müslüman din kardeşlerini küçük görme, Altıncısı haset, yedincisi riya, sekizincisi cimrilik, dokuzuncusu kibir ve onuncusu ise açgözlülük. Rabbim inşallah cümlemizi bunlardan muhafaza eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.